Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün size mangan dioksit ile hidrojen peroksit tepkimesi deneyini yapacağım. İlk önce malzemelerimizi söylüyorum. Bir kaşık hidrojen peroksit, mangan dioksit ve cam balon. Bu deney için almamız gereken önlemler: bir koruma gözlüğü, eldivenler ve bu deneyi yapmak için yanında bir açık cam bulunması gerekiyor. Hava alan bir ortamda yapılması gerekiyor. Şimdi deneyimize geçelim. İlk başta hidrojen peroksidi cam balonumuzun içine döküyoruz. Şimdi ise mangan dioksitimizden bir kaşık alıp cam balonun içine döküyoruz. Tabii bu mangan dioksit üç yıldan daha fazla burada olduğu için birazcık daha dökmem gerekecek. Şimdi ise deney sonucunu açıklamak için cam balonun içinde neler olduğunu görelim. Gördüğünüz üzere mangan dioksit ile hidrojen peroksit tepkimesi olunca oksijen ortaya çıkıyor. Bu deneyi yaparken sakın cam balona dokunmayınız. Çünkü o çok sıcak olacak o sırada. Şimdi bu deneyimizin sonucunda kimyasal tepkimelerin sonucunda ortaya oksijenin çıktığını görmüş olduk. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.